Ey mülkü olan bütün kainattaki tasarruf ve idaresi her an kesintisiz devam eden mukim! Ey nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden, celalinde en büyük ve ulu olan azim! Ey saltanatında ezeli olan kadim! Ey donanım, konum ve liyakatine göre kullarına bol bol merhamet eden Rahim! Ey olmuş olacak, cüz'i külli her şeyi bilen alim! Ey günah işleyenleri hemen cezalandırmayan ve onlara dönüp tevbe etme fırsatları veren Halim! Ey reca hisleriyle kapısına gelenlere çokça iyilik ve ihsanlarda bulunan Kerim! Ey ezeli ilmiyle çizdiği kaderde her şeyi yerli yerinde, hikmetle vaz eden Hakim! Ey hükümlerinde lütuf ve keremini izhar eden, en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten Latif! Ey her şeye gücü yettiği gibi, dilediği lütfunu dilediğine ulaştırmaya da gücü yeten Kadir! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden.